Ee, gerçekten aslında ortalama olarak bakıldığı zaman bilgili bir izleyicimiz var sinüzitle ilgili. Herhalde çok sık görüldüğünden mi?
Ee, evet, e, gerçekten doğru bir tespit. Sinüzit çok sık görüldüğü için hemen hemen e, yani on kişide bir kişide belki daha fazla görüldüğü için insanlar da bu şeyden muzdarip oldukları için birazcık e, doğru şeyleri söylüyorlar.
Hı hı.
Benim sokak röportajları ile ilgili söylemek istediğim şey, orada mesela bir seyirci diyor ki benim yazın oluyor diyor.
Hı.
Anlayamıyor, sinüzit olarak düşünüyor. Konuşmanın devamında belki onu anlatacağım ama baştan söyleyeyim. Muhtemelen alerjik riniti var.
Hı hı.
Alerjide de burun tıkanıklığı olur. Daha doğrusu şöyle bir, ben artık konuyu açayım biraz, ısıtayım.
Evet, lütfen.
Şimdi sinüzitte en çok görülen şey burun tıkanıklığı, geniz akıntısı ve yüz ağrısıdır. Yani baş ağrısı yoktur. Genelde hastanın birisi baş ağrısı olduğunu söyledi. Değil, baş ağrısı değil, yüz ağrısı vardır, burun tıkanıklığı vardır, geniz akıntısı vardır. Çoğunlukla doğru şeyler söylendi. Akıntı arkaya doğru oluyor dedi.
Hı hı.
Doğru. Demek ki bu üç şikayet olduğu zaman daha çok sinüziti düşünmemiz gerekiyor. Bir hasta da şöyle bir ifadede bulundu. Benim öne akıntım olmuyor, arkaya akıntım oluyor dedi. Aslında bu bize ipucu verdi. Ne, ne dedi? Öne akıntım olmuyor, alerjim yok benim dedi, sinüzitim var dedi. Demek ki alerjiyle, nezle ile sinüziti ayırmamızdaki en önemli unsur, en önemli şey, sonuç, gripte ve alerjik rinitte bu öne doğru akıntı olur, sinüzitte arkaya doğru akıntı olur, öksürük de olabilir, sabah öksürüğü de olabilir. Şimdi aslında sokak röportajları bize çok ipucu veriyor. İyi ki yapılmış o röportajda.
Hı hı.
Demek ki burun tıkanıklığı yapan en önemli sebep nedir? Grip, alerjik rinit, sinüzit, işte burun eğrilikleri. Nasıl ayırıyoruz? İşte hastalar diyor işte şu şu şikayetler var. E, kafaları tam bazı konularda karışık. E, İyi ki bu program yapılmış. Demek ki hakikaten faydamız oluyor.
Hı hı.
Geriye doğru burun akıntısı, burun tıkanıklığı ve yüz ağrısı, sabah öksürüğü olduğu zaman daha çok sinüziti düşünüyoruz. Yani bu biraz önce programın girişinde size söylediğim gibi yüzümüzün ön bölümünde olan boşlukların problemleriyle ilgili bir şey.
Hı hı.
Niye durup dururken işte e, soran arkadaşımız sürekli soruyor. E, sinüzitle grip arasında bir fark var. Siz bunu biliyor musunuz diyor. Aslında o şunu demek istiyor. Sinüzitte neden olan sebeplerden biri grip, biri alerjik rinit, biri burun eğriliği.
Hı hı.
Eğer grip olduğumuzda tedavimiz yapılırsa sinüzit olmayabiliriz veya alerjik rinitle baş edilirse sinüzit olmayabiliriz veya, veya burnumuzda eğrilik var. Bu çözülürse sinüzit olmayabiliriz. Bundan önce belki e, sinüzitin e, yani sinüzit niye oluyor, nasıl oluyor en başında anlattık ama birazcık daha ben size teorik bilgi vermek zorundayım. Belki biraz seyircilerimizi sıkacağız ama sinüsler normalde ne dedik?
Hı hı. Hı hı.
Burada boşluklar var. İçinde kendi akıntıları, sekresyonları var. Bunlar doğal burnumuzun arkasına geliyor. Yutuyoruz gidiyor. Ama bazen Bu yollar kapalı oluyor. Bu yollar kapalı olduğu zaman arka tarafta sıvı birikiyor. Bunlar da iltihap oluşuyor. Onun adı zaten sinüzit oluyor ve bu şikayetlere neden oluyor. Neden hep herkeste sinüzit olmuyor da bir bölüm insanda sinüzit oluyor'nun cevabını zaten biraz önce de verdim. Grip olan kişilerde veya alerjik burun iltihabı, alerjik riniti olanlarda veya burunda eğrilik olanlarda sinüzite yatkınlık oluyor.
Hı hı.
Ve e, bunlar daha çabuk sinüzit oluyor ve gerçekten de yüzde on gibi bir rakam az bir rakam değil. Bursa'yı düşünün. Yani her on kişiden bir kişi de sinüzit olduğunu düşünün. Onun için yani bu şekilde e, anlamamız, düşünmemiz lazım.
Evet.
E, şeylerin sokakta e, mikrofonu uzatılanların söylediklerinin aslında hepsinin çok önemi var ve doğru şeyler genellikle söylenmiş.
Hı hı.
E, kendileri de sorgulayarak ayırıcı tanının, hastalıkların yani sinüzitin, alerjik rinitin, burun eğriliğinin e, belki bazılarında reflü oluyor. Ne, ne kadar önemli olduğu konusunda aslında bize ipucu verdiler. Biz de onlara e, yani burada bilgi vermeye çalışıyoruz.
Evet. E, Bir de röportajlarda biraz baş ağrısından da söz ediliyor. E, mutlaka eşlik eder mi baş ağrısı sinüzite?
Yani şöyle, baş ağrısı tabii programımız çok e, uzun zamanımız olmadığı için sinüsler bir iki yüzümüzde belli bölge, alın bölgesinde, yüzümüzün yan tarafında, başımızın, beynimizin alt tarafında da sinüsler var. Örneğin sfenoid sinüs dediğimiz beynimizin alt tarafındaki sinüsün enfeksiyonunda derin baş ağrısı hissedebilirsiniz.
Hı hı.
Tıp matematik değildir. Tıpta iki kere iki dört etmez. Hastaya göre değerlendirmelisiniz, hastaya göre düşünmelisiniz ama klasik siz işte bir gerilim baş ağrısı, migren baş ağrısı çok farklı.
Evet. Doğru.
Hastayla zaten konuştuğunuzda biraz bunu anlayabilirsiniz. Bir hastamız yalnızca baş ağrım var dedi.
Hı hı.
Burun tıkanıklığı, geniz akıntısı eşlik etmiyor. O zaman biz sinüzit düşünmeyiz.
Evet. Sevgili izleyiciler, üç yüz otuz bir yetmiş yetmiş iki nolu telefonlardan bağlanarak sorularınızı bizlere yönlendirebilirsiniz. Sağlıklı yaşam et olay t v nokta com nokta t r'de mail adresimiz. Aklınıza takılanlar varsa bize ulaşarak e, sorabilirsiniz. Aa, Ahmet Hocam, siz e, engin tecrübelerinize dayanarak sinüzitle mücadele etmiyorsunuz değil mi? Var mı sinüzitiniz?
Benim kendimde sinüzitim şu anda yok. Daha önceden olmuşluğu vardı ama ben e, doktorlarımızın söylediklerine dikkat ederek yendim diye, tedavi edildi diye düşünüyorum.
Hı hı. Her branştan hekime emanetsiniz. Ne kadar güzel. Hastanenin kapısından girdiğimizde, değil mi?
Ee,
Çocuklarınız gibi hepsi orada hazırlar <laughs> ve her branştan var.
evet, e, tabii o ortamın avantajları diye bunlar sayılabilir.
Hı hı.
Birçok doktorla birliktelik oluyor ve onlara emanetiz diye değerlendirilebiliyor. E, sinüzitle alakalı deminki e, dinleyicilerin sokaktaki değerlendirmelerinde iç akıntı, dış akıntı diye tarifleri var.
Hı hı.
Doktor Bey de onları söylemişti.
Bunlara dikkat ediyorlardır mutlaka doktorlar da vatandaş da. Bir de orada sık sık doktora gitmiyor.
Hı hı.
Halbuki doktorlara gerekince gidilecek ki, check-up'larda yapılacak ki hasta olmadan e, sağlıklı kalmanın şartları öğrenilsin diye diye ben böyle bir genel kanaat söylemiş olayım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ee, sinüzitin genel şikayetlerinden bahsettik. Tedavi seçenekleri arasında e, bazı inanışlar var. Sinüzitle yaşamak gerektiği gibi. Yani sinüzitim var, hani onunla e, ben ona alıştım, geçmiyor bir türlü diye.
Tamamen, <clears throat> tamamen yanlış.
Bu da yanlış değil mi?
Yani şimdi şöyle yanlış, belki konuşmanın devamında onu söyleyecektim ama sinüzitin peki bir kötü sonuçları var. Yani sinüzitin kötü sonuç tabii ki menenjite, beyin apsesine, göz içi apselere neden olabilir ve bu belli oranda da görülüyor.
Evet, neden olabileceği hastalıklar.
Onun için sinüzitle yaşamak diye bir şey olamaz, kabul edilemez.
Hı hı.
Sinüzitin e, bütün bu biraz önce konuştuklarımızda şüphelendik. E, hasta bize geldi. Hastayı biz önce dinliyoruz. E, sokaktaki arkadaşımızın sorduğu soruları biz daha geliştirerek birçoğunu soruyoruz e, ve muayene ediyoruz. Muayenede ne yapıyoruz? En önemlisi işte temel kulak burun boğaz muayenesinde hastanın kulağına, burnuna, boğazına bakıyoruz ama konuşmanın en sonunda da bahsedeceğim. Son on yılda, son yıllarda geliştirilen bir endoskopik sinüs cerrahisi yöntemi var. <clears throat> Onun öneminden de bahsedeceğim ama ona gelmeden önce bu endoskoplar tıpta işin içine girince, yani önceden direkt baktığınız noktayı görüyordunuz. Bu tüm tıbbın diğer dallarında kullanılıyor. Açılar endoskopların üzerinde işte otuz, kırk beş, elli, yetmiş açılar olduğu için belli açılar, açılarla burun içini endoskopla girip bakabiliyorsunuz. Sinüslerin kendi ostiumlarını, açıklıklarını görebiliyorsunuz. Burun içindeki problemleri görebiliyorsunuz. En önemli muayene endoskopla hastayı muayene etmek. Klasik muayeneyi de yaptıktan sonra endoskopla muayene edip burun içini görebiliyorsunuz. Akıntı var mı? Başka eşlik eden bir burun eğriliği var mı? Burun içinde et denilen, bizim polip dediğimiz yapı var mı?
Hı hı.
E, gözlerimiz çok alışkın olduğu için hastada alerji şüphesi varsa biz görüyoruz, alerjisi var mı? Ondan sonra muayenemizi de tamamladıktan sonra, hikayemizi aldık, muayenemizi de tamamladıktan sonra tedavi veriyoruz. Sinüzitte e, yaklaşık yüzde doksana yakın ilaçla veya yandaş hastalıklarını da tedavi ederek, nedir bu? İşte biraz önce dedik, alerjik rinitle birlikte oluyor, reflüyle birlikte oluyor. Bunları da tedavi ederek gerekirse diğer e, branşları da dan da yardım alarak işte alerjisiyle ilgili, e, reflüyle ilgili tedavi veriyoruz. Sinüzitteki tedavideki en önemli şey yeterli sürede tedavi vermek gerekiyor. Belki en önemli hatalardan birisi bu. Yani en az belki on beş gün, belki üç hafta tedavi vermemiz gerekiyor.
Evet.
Yeterli tedavi verdikten sonra hastayı tekrar çağırıp tekrar değerlendiriyoruz. Israrla verdiğimiz tedaviye rağmen başarısız isek, sinüzit iyileşmemişse o zaman görüntülemeye geçiyoruz. Ni, niçin iyileşmiyor? Buradaki anatomik yapılarda bir sorun mu var? Tomografi çektiriyoruz. Tomografisini görüyoruz. Belki alerji testleri yaptırıyoruz. Belki tekrar bir gastro ile görüşüyoruz bu reflü ile ilgili. Bütün bunlara rağmen bütün bunları önümüze koyuyoruz. Hastayı da işin içine katarak oturup bu sefer ikinci aşamaya geçiyoruz. Cerrahi yapalım mı yapmayalım mı? Cerrahi planlıyoruz. Hemen burada bir nokta koyup bir şey eklemek istiyorum. Şimdi tabii çocuk grubu var. Ondan e, konuşma içerisine geçmedi.
Hı hı.
Çocuklarda da sinüzit olabilir. Çocukların sinüzitinde en önemli şeylerden biri geniz eti. Bunu söylemek zorundayım çünkü geniz eti çok sık görülen bir şey. E, çocukluk yaş grubunda sinüzit de çok görülüyor. Yani çocuklarda ayrıca sinüzit, e, sinüzitin beraberliğinde geniz etini de düşünmemiz gerekiyor. Hatta çocuklarda sinüzit ameliyatından çok önce geniz eti ameliyatı yapıyoruz. Ondan sonra bekliyoruz. Gerekirse çocuklarda da az da olsa sinüzit ameliyatı yapılıyor. E, ameliyat yapabiliyoruz. Hastayı aldık, değerlendirdik, tomografilerini çektirdik.
Çok özür dilerim. Orada virgül koyalım mı? İzleyicimizi bayağıdır bekletiyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Sorusunu alalım. Emine Arslan aramış bizi. Alo.
Alo.
Emine Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun sorunuzu alalım.
Benim sorum, ben uzun süredir e, sinüzit tedavisi diye görüyorum. Benim aksine yüzüm çok ağrıyor. Doktor beyin dediği gibi yüzüm, burnum ve arın şakaklarım. Ama benim aksine burnum tıkanmıyor. Benim burnum tıkanmıyor. Doktor beyin dediği gibi alerjik midir nedir ama benim hiç geçmiyor. Hiç tedavi görsem de görmesem de bu yüzümdeki ağrılar geçmiyor ve yüzüm şişiyor devamlı.
Evet.
Yani tabii ki bir muayene olup belki tomografi çektirip bakmak gerekir. Yani son noktayı koyan tetkik aslında tomografi. Hastanın gerçekten hastaların sinüziti varsa tomografide görüyoruz zaten.
Soralım, çektirmiş mi? Emine Hanım tomografi çektirdiniz mi?
Yani
Tomografi olarak çektirmedim de film olarak çektirdim. Acile gitmiştim. Sinüzitim tamamen tıkanmış demişti. İlaç kullandım. Şimdi ne akıntım var ne bir şeyim var ama devamlı bu yüzüm. Yüzüm ağrıyor.
evet. Yani tabii şimdi şey çok uzayabilir. Hastada sinüzit var. Biraz önce konuşuldu. Tüm şeylerin, şikayetlerin birlikte olması gerekmez. Bazı şeyler yoktur. Örneğin burun tıkanıklığı yoktur, geniz akıntısı yoktur. Yani tıp matematik değil. Değerlendirmek lazım.
Evet.
Daha sonra e, olmasa bize gelsin, biz onu değerlendirelim.
Evet, evet.
Evet.
Evet, e, uzman operatör doktor Mevlüt Okumuş'a <laughs> bir danışabilirsiniz Emine Hanım. Teşekkür ediyoruz. Kısa bir ara verelim mi? Virgül koyduğumuz yeri de unutmayın.
Tamam, evet.
Reklamlardan sonra e, devam edeceğiz.
Hayat Hastanesi'nin sunduğu Sağlıklı Yaşam devam edecek.